Onlar neden krallık kurmasınlar? Onların canı yok mu? Onlar da bizler gibi bu dünyada yaşamıyor mu? Bizler gibi yoga yapmıyorlar mı? Pilates yapmıyorlar mı? Vücut geliştiremiyorlar mı? Onların da hakkı var buna. Evet dostlarım, hoş geldiniz. Karşınızda United Penguin Kingdom. Yani <laughs> şu anda kendimi Deep Web'deymiş gibi hissediyorum. O yüzden oyun hakkında şu an için yorum yapmak istemiyorum. Türkçe dil destekli çıktı. Hemen seçeneklere bakalım. Her şey Ultra'da gördüğünüz gibi tüm penguinleri Ultra göreceğiz. Oyun hakkında emin olun hiçbir şey bilmiyorum. Yeni oyun diyorum ve sizlerle birlikte ilk defa göreceğim. Öğretici bölümleri o oyundan yeni oyuna. Öğretici hiç ihtiyacımız yok. Bizim hayatımız bu zaten. Penguen sayısı, kaynaklar, üretim hızı, hırsız foklar mı? Oo, bak bu çok kötü. Yaramaz foklar, katil balinalar. Normalde başlayalım. Öyle bodoslama gireceğim oyuna. Ay, bizim burada bir de şeyimiz varmış. Logomuz varmış. Nasıl bir penguen olsun? Romantik bir penguen olsun. Ne ismimiz ne olsun? Ya yaz işte Elder yaz gitsin. Niye uğraşıyorum ki? Devam et. Ay tiplere bak. Yavruları da var. Burası yeni bir yerleşime başlamak için harika bir bölge. İlk önce birincil binaları yerleştirmelisin. Bu binaları tercih ettiğin herhangi bir sırayla yerleştirebilirsin. Tamam penguen kardeş. Lütfen seçmek için bir binayı tıkla ve ardından yerleştir. Binaları dilediğin sıraya göre yerleştirebilirsin. Tamam. İnşaatçı kulübesi, malzeme deposu, küçük yiyecek deposu, eczane, hazine. İnşaatçı kulübesi. Akla yatkın geliyor. Aa, bakın burada 2 bölge var. 3, 4, 5 bölge var. Bir sürü bölge var. Ben şuradan başlamak istiyorum, bakalım neymiş bu. Yaptım. Ne olacak şimdi? Bunu yaptım. Tıklıyorum. Malzeme deposu. Onu da yanına yerleştirelim bu şekilde. Yiyecek deposu. Onu da buraya yerleştiriyorum. Eczane. Hepsi yan yana olsun. Ve hazine. Tamam. Penguen yerleşimini başlatmaya artık hazırsın. İyi şanslar. Şuraya hemen bir yol yapalım. Yavrum, oraya yol yapacaksın.
Şimdi ne diyor? Yeni görev. İnşaat, troll iskelesi. Kabul et. Troll iskelesi inşa edelim. Bina inşaatı durduruldu. İnşaatçı kulübesi yerleştir veya mevcut inşaatçı kulübelerden birini yeni çalışan ata. Hemen buraya atayalım. Tamam. Onlar çalışacaklar galiba. Aa, fok geldi. Fok kardeş, foklar yiyecek çalmak için yiyecek depolarına girerler. Onlara karşı savunma kuleleri inşa etmelisin. Ben nasıl buna savunayım kendimi? Baksana, çok korkunç. Penguenler çalışıyor mu bu arada? Oğlum artık size kapitalizm getirdim. Sanayileşme. İkisini birlikte yapacaksınız. Köle gibi çalışacaksınız. Bu arada bu troll iskelesi neymiş? Troll iskelesi ağların yardımıyla kril, balık ve kalamar yakalanabilen bir yerdir. Tamam. Hadi bakalım. Ardından ne diyor? Rüzgar türbini yap diyor. Bunda da enerji yapacağız. Evet. Enerji ihtiyacımızı sağlayacağız. Nereye yapsam acaba? Şuraya yapalım. Tamam. İlerletiyorum. Şu yolu biraz daha kısımlara doğru getirelim. Tamam. Burayı da şu şekilde yapabiliriz aslında. Tamam. Bu kısmı da böyle birleştirelim bence. Tamam. Rüzgar türbini yaptım. Bir tane daha yapacağım. Orayı, onu yanlış yere yaptım çünkü. Bu özellikle sadece buna rüzgar versin. Siz onu oraya yapın. Tamam. Penguen kardeşler, hadi bakalım. Şimdi buraya <clears throat> enerjiyi hemen şey yapalım. Tamam, enerjiyi verdik. Onurcum gel bakayım buraya, kaçma. Penguen olmuşsun. Parker sen de gel bakayım. Çalışın bakalım.
Ne yapıyorlar onlar? Balık mı tutuyordu? Tamam. Oh. Oğlum öyle balık mı tutulur ya? Ne yapıyorsun? Dövüyor musun balık? <clears throat> Görev zamanında tamamladığın için 12 ay boyunca 40 geçici itibar puanı verildi. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Görevimiz vardı burada. Tamam. Hırsız mı? Nerede o pis hırsız? Fok. Burada deniz ürünleri var diyor. Kurutulmuş balık. Depomuzda balık var. Kalamar var. Kril var. Okey. Bu neden şey işareti gösteriyor mesela? Ha, evsiz diyor. Yeni görev. İnşaat, yavru evi, kulübe. Yani aslında bunu önce yapmamız gerekiyordu ama. Yavru evi. Ne işe yarıyormuş? Etrafta yavru penguenler için küçük bir ev. Etraftaki dekorasyonlar ve soğutucular evlere ekstra mutluluk veriyor. Tamam, onları da buraya yap bakalım. Başka kulübe inşaat diyor. Bu da normal kulübe şeklinde basit bir ev. Etraftaki dekorasyonlar ve soğutucular evlere ekstra mutluluk verir. Çiftleşme oranı vesaire. Kaç tane yapmamızı istiyor mesela? 3 tane. Tamam. Bunu da çevirelim. Hadi bakalım. Yavrular geldi mi? Siz büyüyecek misiniz bakayım? Penguen dönüp balık mı tutacaksınız? O evimiz de çok tatlı oldu bu arada. Onurcuğum dinleniyormuş. Hayley bir şeyler yapıyormuş. Kaylin yatıyormuş. Nerede bu Kaylin? Ödül verdi. Tamam. Okey. Yeni görev yok mu hayatım? Hala evsiziz diyor bunlar ya. Dur bir saniye. Elektrik nerede? Abi teknoloji burada işte. Heh. Enerji ve soğutucular diyor. Tamam. Hayatım bir tane ne yap biliyor musun? Şuraya koy. Bir tane de şuraya koy. Oraya koyma hayatım. Onu çöpe at. Tamam. Bol bol elektriğimiz olsun. İnsanlar, penguenlerimiz evsiz kalmasın. Mesela bu evi tıkladığım zaman çok mutlular bak. Soğutucunun muhabbeti neymiş onu merak ettim. Ne diyor? Bilim merkezi yap diyor. Tamam yapalım. Burada araştırma yapacağız sanırım. Bak bak bak. Bilim merkezini de ne yap biliyor musun? Tam bu orta kısma koy. Oraya da bir yol yaptık mı?
Tamamdır. Balıklar ne durumda? Tutuluyor mu balıklar? Evet. Gayet de varmış yiyeceklerimiz. Efendim ne diyor? Buraya bir kişi atamamız lazım. Efendim kimi seçelim? Kolya, sen git ya da Susan. Ha, verimlilik var burada. O zaman Kalen sen git bakayım oraya. Lan fok geliyor oğlum, yakalayın foku. Lan çalma lan bir şey. Oğlum çalma lan. Lan simit aldı simit. Oğlum balık simit, simit martılar. Gidiyor fok. Çaldı. Balıklarımızı çaldı. Neyse. Bizim de şeyimiz olsun, o sadakamız olsun, ne diyeyim. Şimdi buraya tıklıyoruz. Bilim puanı. Ne diyor? Kar blok istasyonu. Kar blok istasyonu kar blokları üretir. Yani bölge yapacağız büyük ihtimal bununla. Şifalı ot toplayıcısı var. Atlı karınca var. Eğleniyorlarmış. Ay çok güzel. Yeni gelen rampası. Yeni gelen rampası yeni penguenlerin sana katılması için bir giriştir. Basit soğutucu. Bu alan için ekstra buz oluşturan bir soğutucu. Penguenler aktif bir soğutucunun etkileşim alanına girdiklerinde sağlıklarını kaybetmezler. Peki görev bize ne verecek? Ben ona göre yapmak istiyorum çünkü. Şu an kafama göre hareket etmek istemiyorum. Görev gelecek mi? Şundan bir tane daha yapsam mı acaba? Eğlence. Bunlar kapalı. İnşaatçı kulübesi, malzeme deposu, yavru evi, yiyecek deposu, troll, eczane. Hah, yeni görevler geldi. Ne diyor? Kar blok istasyonu kar blokları üretirmiş. Merak ettim bunu. Bak boşuna beklemedik. Yapalım bir tane. Bu buralarda olması gerekmiyor mu? Deneyelim. Onu ne yapalım biliyor musun? Şuraya bir koyalım. Elektriğimiz var madem orada. Baya oyun şeymiş yani, cozy bir oyunmuş. Bak gene geliyor fok. Fok geliyor ha. Neyse. Yesin. Gariban ya. Ye tamam lan ye. Kıyamam sana, sen ye. Elian ya. Sen gel. Hook sen de gel. Şimdi nasıl olacak orası? Kar bloğu üret diyor. Çok merak ettim. Ay ne yapıyorsunuz siz orada? Aha. Nereye gidiyor bu bloklar?
Onu anlamadım ben. Bloklar... Ha, buraya geliyor. Oh, okey. Tamam, bakalım hemen kontrol edelim. Yo, burada blok blok yok. Ha, o yemek yemeye gitti oraya pislik. Önce çalışın lan. Adam hasta etmeyin. Şimdi sanırım ev lazım. Bir tane daha kulübe yapacağım. Tamam. Hatta şuraya da yapın bir tane. Sizi evsiz bırakmam ben, merak etmeyin hayatım. Efendim, buz mızrak kulesi yap diyor. Neymiş bu buz mızrak kulesi? Buzlar mızrakları üretebilen ve menzildeki katil balinalara ve foklara saldırabilen bir kule. Savunma kulelerindeki penguenler kişisel ihtiyaçları için iş yerlerinden asla ayrılmazlar. Abi enteresan. Dur bakalım. Ay bir tane yapacaksın hayatım. Yol yapalım. Tamam. Evet, buz parçalarını oraya getiriyorlar. Tamam. Aha! Bir şeyler oluyor. Birileri bize saldırıyor. Kim bunlar? Foklu. Anam, foklar bize geldi. Oğlum ne yapacağız? İstilaya uğradık. Oğlum bir şey yapın lan. Kule kule kule. Hemen. Tesa koş. Oğlum o kuleler ne işe yarayacak ki? Dur bakayım, merak ettim. Ha, bunlar direkt şey yapacak galiba, savunmaya geçecek diye tahmin ediyorum. Bir gitsin bakalım oraya. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun oğlum? Ne o? Oo. Üretiyor bak, mızrak üretiyor. Tamam. O görevimizi de yaptık. Bekleyeceğiz artık. Ne oldu? Bizim balıkların hepsini yedi mi bu şerefsizler? Bura aslında boş kalmasın bence. Buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki de bir kulübe daha yapacağım. Soğukta kalıp üşümesin penguenler. Şaka yaptım tabii ki.
Yapın bakayım onu da. Aferin, aferin. Güzel. Yeni görev. Kabul et. Kilidini aç. Yeni gelen rampası. Yeni penguenler alacağız. Evet, buradaymış. Yapalım bakalım. Merak ettim. Yeni gelen rampası. Oo, şekil bir şeye benziyor ha. Bunu nereye yapacağız peki? Ayıptır sorması. Bunu bu şekilde. Tamam. Şöyle yapalım. Gayet de güzel yer bence. Süper. Bak gene geliyor foklara. Dikkat edin onlara. Tamam, bu görevi de tamamladık. Varış zamanı 3 ay mı? Yeni penguenler mı geliyor? Ha, buradan fırlayıp buradan fırlıyorlar boruların içine. Oo, mekanizmaya baksana. Şöyle pardon, camı kapatayım. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Heh. Şimdi ne yapacağız? Yeni görevler. Kabul et. Şifalı ot toplayalım. Neymiş bu şifalı ot? Şifalı ot toplayıcı okyanusun altında şifalı otlar toplar. Hasta bir penguen iki şifalı ot yardımıyla iyileşebilir. Yani bunların arasında ginseng de vardır umarım. Bakalım. Şifalı ot toplayıcısı. Buna enerji lazım hayatım. Onu nereye atalım ya? Burada elektrik var mı? Boşuna kule yapmayalım. Heh. Ama orada ot var mı ki ya? Neyse, şu açık alan şey olsun ya. Şuraya yapmak istiyorum. Heh. Şuraya bir hemen yol yapalım. Buzdan yollarımızı. Tamam. Niye böyle saçma bir şey yaptım ben de bilmiyorum bu arada. Pardon. Heh. Ne diyor efendim? Şifalı ot. Bulalım bakalım. Ve bir enerji jeneratörü, tamam. Enerji jeneratörü. Ay, ne oluyor orada, bir şey oldu. Önemli bir şey yok sanırım şu anda. Bilim menüsü. Hemen oraya bir tane rüzgar türbini yapalım. Böyle olsun mu? Yok, olmasın. Şöyle olabilir aslında. Tamam.
Okey. Hemen buraya birini yolluyorum. Holya, sen çok yattın, gel bebeğim. Bir ot topla bakalım. Dikkat et ama kafan güzel olmasın. Oğlum öyle ot mu toplanır lan? Siz niye suyun içine girmiyorsunuz? Nasıl penguensiniz lan siz? Ha, bu şekilde topluyorlar. Anladım. Yani keşke böyle dalıp malıp bir şeyler yapsalarmış ya. Niye yapmamışlar onu? Neyse. Oğlum bir acayip yiyecek sıkıntımız var şu anda. Sadece kiril yiyoruz. Neyse, proteindir, yiyelim. Üretiyor musun hayatım? Niye üretmiyorsun? Niye durdu bu? Yıllık destek ödemesi. Birleşik Penguen Krallığı'nın kralı yıllık destek ödemen olarak 38 altın gönderdi. Bu altın miktarı itibar seviyene göre hesaplandı. Adamsın. Biz de çalışıyoruz abi, boş durmuyoruz yani. Enteresan bir oyun. Cidden enteresan. Ama rahatlatıyor ya harbiden. Ha, burayı satın almanız gerekiyor. Okey. Tamam. Görev bekliyorum şu anda. Neymiş? Kilidi aç. Basit soğutucu. Açalım. Soğutucu yapalım. Bak mutlu oluyorlar, gördünüz mü? Ama ben bu her yere soğutucu mu koyacağım? Nasıl olacak peki? Bilseydim şu boş bırakırdım araları falan. Nasıl yapacağız abi bunu? Şuraya bir tane koyalım. Sonra bilseydim ona göre dizerdim buraya ya. Vallahi bilmiyordum ya. Neyse bir tane yap dedi zaten. Bak bu serinlik veriyor penguenlara.
Ah gene foklar geliyor. Ne güzel. Saldırı yok mu bu sefer püskürtme? Ha, gene bir şey yapamıyor bizimkiler ya. Oğlum bütün her şeyimizi aldılar lan. Umurlarında da değil ha bizim penguenlerin. Yani bu sadece menzildekilere saldırıyormuş. Ben salak gibi neden bunun yanına hiç koymadım? Neden böyle bir şey aklıma gelmedi? Enteresan. Bazen kafam çalışıyor ama bazen kafam hiç çalışmıyor biliyor musunuz? Tam da böyle önüne koy anasını satayım. Oraya yapın. Gözüne gözüne atın o fokların. Efendim ne diyor? Atlı karınca. Oğlum bak gene geldiler ya. Allah belanızı versin oğlum, bir durun lan, az önce çaldınız. Bunlar hep arkadaşlarına söylüyor. Böyle bir gerizekalı var. Hiç savunma sistemi yapmamış. Gidin onda ne varsa çalın diyorlar. Orhan tam bir malsın ya. Neyse. Şimdi ne olacak? Bütün yemeğimi bitirdiler ya. Bunlara çalışıyoruz ya. Atlı karınca mı? O en sevdiğim. Bunu hak ettiniz. Aslında hak etmediniz ama neyse. Toplum. Atlı karınca. Yap bu tam ortaya. Gelsin insanlar eğlensin. Yazıktır. Lan niye iki tane yapıyorsun oğlum? Şımarmayın. Malzeme yok mu? Olması lazım. Ha. Merak ettim şu karınca olayını. Yap aslanım benim be. Sen kimsin? Silyon. Adamsın. Bak nasıl yürüyor gördünüz mü bak. Şimdi binecek misiniz siz bunlara? Neden bilmiyorsunuz? Kapasite 4 diyor. Niye kimse ziyaret etmiyor? Sevmediler mi acaba? Ay ne oldu? Ne oluyor lan? O ne lan? Bak bak bak. Saldır lan. Heh. Yani şimdi sıçtım ağzınıza. Oğlum bir şey oluyor lan. Oha oha yuh. Yuh. Allah'ın belası katil balina ya.
Okul mu? Ne öğreteceğim ben bunlara ya? Hepsi şeytan gibi anasını satayım ya. Okul, okul, okul. Bu nereye kadar gidiyor ya? Oha, bayağı bir şey varmış lan. Vay. Abi size okul ben yapmazdım normalde ama hak etmiyorsunuz siz ya. Neyse. Evet arkadaşlar, yani oyun böyle. Hani hiç bu oyundan haberi olmayan dostlarımız varsa bilsinler, görsünler diye paylaştım sizlerle. Hani dediğim gibi oyun tam böyle kafa dağıtmalık. Farklı bir havası var. Hani siz bilirsiniz. Tam olarak böyle ne negatif düşünüyorum ne de pozitif düşünüyorum oyunla ilgili. Ama en azından farklı bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Bence indirimlerde alınabilir diye düşünüyorum. Tam olarak da emin değilim tabii ki de. Benim gördüğüm kadarıyla bunlar bot gibi bir şeyler yapıyorlar. Böyle denize menize açılıyorlar, balina avlıyorlar vesaire. Ben biraz saçma oynamış olabilirim. Hatta bayağı saçma oynamış olabilirim. Çünkü oyunu ilk defa görüyorum. Adı üstüne ilk bakış. O yüzden hatalarım olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.